Ankara Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2024 Taksim 743.129 ihale kayıt numaralı 2024 yılı Ankara genelinde kullanılmak üzere kent donatıları mal alım işi 2 ihalesi yapılacaktır. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale usulü ile elektronik ortamda yapılacak olup, ihale saatine kadar EKAP üzerinden elektronik ortamda doküman indiren firma sayısı 12, teklif veren firma sayısı ise 6'dır. 2024 yılı Ankara genelinde kullanılmak üzere kent donatıları mal alım işi 2 yaklaşık maliyetini açıklıyorum. 22 milyon 771 bin 185 Türk Lirası 50 kuruş. 22 milyon 771 bin 185 Türk Lirası 50 kuruş. İhalemize teklif veren firmaların isimleri: Bir Yap Grup Beton Ürünleri, İnşaat, Madencilik, Tekstil, Gıda, Peyzaj, Orman Ürünleri, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Yıldız İnşaat Organizasyon Turizm, İş Makineleri, Gıda, Peyzaj, Pazarlama, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Üstün Özel, Park Market İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı, Parkorium Metal Plastik Mobilya İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Paşa Parkı Turizm Reklamcılık Seyahat Danışmanlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Gümüştepe Kurumsal Hizmetler Limited Şirketi İş Ortaklığı, Yıldız LED Aydınlatma Teknolojileri Toprak Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İlk teklifi açıyoruz.
Bir Yap Grup Beton Ürünleri, İnşaat Madencilik, Tekstil Gıda Peyzaj Orman Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 18 milyon 540 bin Türk Lirası. 18 milyon 540 bin Türk Lirası. Geçici teminatına bakalım. Geçici teminatının geçerlilik tarihi 10.12.2024, 690 bin Türk Lirası.
Uygun.
Uygun. Yeterlilik bilgilerine bakalım. Ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait belgeler doldurulmuş. Geçici teminat mektubu, referans numarası doldurulmuş. İş deneyimi gösteren belgeler doldurulmuş. Uygun. İkinci teklif. Yıldız İnşaat, Organizasyon, Turizm, İş Makineleri, Gıda, Peyzaj, Pazarlama, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 17 milyon 550 bin Türk Lirası. 17 milyon 550 bin Türk Lirası. Geçici teminatı geçerlilik tarihi 11.12.2024, 690 bin Türk Lirası.
Temin. Uygun.
Uygun. Yeterlilik bilgileri ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler doldurulmuş. Geçici teminat referans numarası doldurulmuş. İş deneyimi gösteren belgeler doldurulmuş. Uygun. Üçüncü teklif. Üstün Özel Park Market İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı'nın teklifi 19 milyon 895 bin Türk Lirası. 19 milyon 895 bin Türk Lirası. Geçici teminatı. Geçerlilik tarihi 09.12.2024, 690 bin Türk Lirası.
Uygun.
Uygun.
Yeterlilik bilgileri. Park Market İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi için ortakları, üyeler, kurucuları ile yöneticilere ait belgeler doldurulmuş. Geçici teminat mektubu, kefalet senedi, takas bank referans numarası doldurulmuş. Vekalet bilgileri doldurulmuş. İş deneyimi belgeler gösterenler EKAP'a. Diğer firmaya bakalım. Üstün Özel'in iş deneyimini gösteren belgeler doldurulmuş. Uygun. Bir de iş ortaklığının beyannamesini de görelim.
Onu yüklememişler.
Yüklememişler. Tamam. Dördüncü teklife bakalım. Parkorium Metal Plastik Mobilya İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 21 milyon 380 bin Türk Lirası. 21 milyon 380 bin Türk Lirası. Geçici teminatı. Geçici teminatı 09.12.2024 geçerlilik tarihi 660 bin Türk Lirası.
Uygun.
Uygun. Yeterlilik bilgileri, ortaklar, üyeler, kurucuları ile yöneticilere ait bilgiler doldurulmuş. Geçici teminat mektubu referans numarası doldurulmuş. İş deneyimi gösteren belgeler doldurulmuş. Uygun. Beşinci teklif. Paşa Parkı Turizm Reklamcılık Seyahat Danışmanlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Gümüştepe Kurumsal Hizmetler Limited Şirketi İş Ortaklığı'nın teklifi 16 milyon 400 bin Türk Lirası. 16 milyon 400 bin Türk Lirası. Geçici teminatına bakalım. Geçerlilik tarihi 09.12.2024, 100 bin, 1 milyon.
1 milyon.
1 milyon Türk Lirası.
Uygun.
Uygun. Yeterlilik bilgileri. Ortaklar, üyeler, kurucuları ile yöneticilere ait bilgiler doldurulmuş. Gümüştepe Kurumsal'da bu kadar.
Paşa Parkı Turizm, Reklamcılık, Seyahat Danışmanlık, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nde ortakları, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler doldurulmuş. Takas Bank referans numarası doldurulmuş. İş deneyimi gösteren belgeler doldurulmuş. Uygun. İş ortaklığı beyannamesini bakalım. Doldurulmuş. Altıncı teklif. Yıldız LED Aydınlatma Teknolojileri Toprak Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifi 19.995.000 Türk Lirası. 19.995.000 Türk Lirası. Geçici teminatına bakalım. 31.12.2024 geçerlilik tarihi 600.000 Türk Lirası.
Uygun.
Uygun. Yeterlik bilgilerinde ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler doldurulmuş. Vekaletname bilgileri doldurulmuş. Geçici teminat mektubu referans numarası doldurulmuş. İş deneyimi gösteren belgeler doldurulmuş. Uygun. Bitti değil mi? İstekliler tarafından EKAP'a yüklenen teklif dosyalarının açılması tamamlanmıştır. Tekrar tüm teklifleri okuyoruz. Bir Yap Grup Beton Ürünleri İnşaat Madencilik Tekstil Gıda Peyzaj Orman Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi 18.540.000 Türk Lirası. Yalız İnşaat Organizasyon Turizm İş Makineleri Gıda Peyzaj Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi 17.550.000 Türk Lirası. Üstün Özel Park Market İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı 19.895.000 Türk Lirası. Parkoryum Metal Plastik Mobilya İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi 21.380.000 Türk Lirası. Paşa Parkı Turizm Reklamcılık Seyahat Danışmanlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi Gümüştepe Kurumsal Hizmetler Limited Şirketi İş Ortaklığı 16.400.000 Türk Lirası. Yıldız LED Aydınlatma Teknolojileri Toprak Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi 19.995.000 Türk Lirası. Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuzca evrakların incelenmesinden sonra EKAP üzerinden açıklanacaktır. Oturumu kapatıyorum. Katılımınız için teşekkür ederiz.